Selamlar herkese, Burcu Babal ben. Umarım hepinizin keyfi, sağlığı yerindedir. Bugün kısa bir video ve bir dizi önerisiyle karşınızdayım. Bugün Prime Video'nun tam on sezonluk polisiye dizisi Bosch hakkında konuşacağız. Dizi ünlü yazar Michael Connelly'nin dedektiflik romanlarından uyarlanmış hikayenin merkezinde L A P D cinayet masasının kıdemli dedektifi Harry Bosch yer alıyor. Bosch çok iyi bir dedektif fakat ele aldığı vakaları araştırırken pek sınır tanımadığı için başı sıklıkla belaya girebiliyor. Bosch bir alkolik değil, bağımlı değil, geçmişten gelen peşini bırakmayan travmaları yok ya da başkalarının göremediklerini gören bir üstün zekalı da değil. Bosch sadece işini seven, işini iyi yapan işkolik bir dedektif. yedinci sezon hariç her sezon on bölüm ve her sezon tek bir vakaya odaklanıyor. Başka araştırılan küçük vakalar, küçük olaylar da oluyor ama bunların hepsini bir şekilde ana hikayeye bağlıyorlar. Dizi bir cinayet soruşturması baştan sona nasıl yürütülür ilmek ilmek işleyerek bize gösteriyor. Benim için dizinin en hoşuma giden tarafı soruşturmalara gerçekçi yaklaşımı oldu. Bence senaryoda oldukça zekice yazılmış. Ayrıca dizi yeri geldiğinde yozlaşmış polisleri, yozlaşmış politikacıları ve yöneticileri göstermekten de asla çekinmiyor. Bu dizi bir polis propaganda dizisi değil. Polis her zaman haklı da değil. Hatta çoğu zaman polisin hatalı olduğunu, yanlış bir şeyler yaptığını da gösteriyor dizi bize. Dizinin yaratıcıları Michael Connelly ile The Wire ve Treme'nin de yapımcılarından olan Eric Overmyer. Ayrıca The Wire dizisinin yönetmenleri Bosch'un da pek çok bölümünü yönetmişler. Dizide Harry Bosch rolünü Titus Welliver üstleniyor ve bence oldukça başarılı bir performans ortaya koyuyor. Rahmetli Lance Reddick de dizide oldukça önemli bir role sahip. Jamie Hector ise Bosch'un ortağı J. Edgar'ı canlandırıyor. Amy Aquino, Madison Lintz, Mimi Rogers, Paul Calderon kadrodaki diğer önemli isimler. Dizideki Crate and Barrel karakterleri ise benim favorilerim oldu. Oldukça yaşlı ve uzun yıllardır dedektiflik yapan bu ikili bir taraftan esprileriyle hikayeye komedi katıyorlar. Diğer taraftan şahane araştırmalarıyla vakaların çözümü için kritik bilgilere ulaşıyorlar. Dizi Los Angeles'ta geçiyor. Bence bu da polisiye için yeni bir soluk diyebiliriz. Dizide sıklıkla caz müzik dinleniyor, caz müzik çalıyor. Zira Bosch'un şahane bir plak koleksiyonu var. Ayrıca kendisinin müthiş manzaralı, çok özendiğim bir de evi var. Dizi atmosfer olarak noir polisiyeleri anımsatıyor. Bu da benim hoşuma giden detaylardan oldu.
Every murder is the tale of a city. I don't believe there's a better world than this one.
This is the police.
I think this is the only one we got.
Bosch aslında eski bir dizi. iki bin on beşte yayınlanmaya başladı ilk sezon. yedi sezon Bosch ismiyle devam etti. Daha sonra bir takım oyuncu değişiklikleriyle Bosch Legacy ismiyle yayınlanmaya başladı. üç sezonda o şekilde devam etti. Nisan ayında da final yaptı. Şimdi ise final sezonda tanıştığımız Ballard isimli karakterin spin-off serisi Prime Video'da yayınlanıyor. Henüz Ballard'a başlamadık ama Bosch'un tüm bölümlerini çok kısa bir sürede izledik. Çok da hoşuma gitti. Özellikle birinci ve dördüncü sezondaki işlenen vakalara ve o sezonların senaryolarına bayıldım. Belki çoğunuz bu diziyi biliyorsunuz, izlediniz ya da belki benim gibi henüz keşfetmemiş olanlar, keşfetmek için geç kalanlar olmuş olabilir diye düşünerek bu öneri videosunu çekmek istedim açıkçası. Eğer gerçekçi polisiye seviyorsanız mutlaka Bosch'a bir şans verin derim. Benden bugünlük bu kadar dostlar. Eğer Prime Video'dan başka dizi önerileri de istiyorsanız daha önce Az Bilinen En İyi Prime Video Dizileri diye bir videoda paylaşmıştım. Linkini bırakacağım. Ona da bir göz atabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Beğeni ve yorum yapmayı ve henüz abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.